Sevgili dostlar selamlar, merhabalar herkese. Bugün sizlere hamsi balığından nasıl hiçbir ısıya maruz bırakmadan, pişirmeden, kızartmadan marinasyon yöntemiyle 5 saatte hamsiyi nasıl pişireceğimizi göstereceğim. Çok güzel bir tarif. Bunun için şöyle 300 grama yakın bir hamsimiz var. Çok taze olmaları gerekiyor. Balıkçınızdan özellikle alın. Böyle çok parlak olması gerekiyor. Buzhane olmasın kesinlikle. Çünkü çiğden marine edip pişireceğiz. Çok da güzel bir tarif olacak. Birazdan tarifimize buluşacağız efendim. Evet sevgili dostlar, ilk başta hamsilerimizi şu şekilde ayıklıyoruz. Hemen şöyle çizik atıyoruz. Çizik atarak şu orta bölümündeki kılçığından çok güzel bir şekilde ayırıyoruz. Yani şu şekilde kılçığını alıyoruz. Bir de burada püf noktası şu sırt kısmında ağzımıza gelmemesi için küçük bir kılçığı vardır. Şunu da alıyoruz ki tertemiz oluyor. Bu şekilde balıklarımızı ayıklamaya devam edeceğiz. Kılçıklarını alarak devam edeceğiz. Evet sevgili dostlar, balıklarımızı çok güzel ayıkladık. Kılçıklarını aldık. Suyu durulanana kadar yıkadık. Yani suyunun mutlaka tamamen tertemiz olması lazım. Siyah hiçbir şey kalmaması lazım. Tamamen bu şekilde. Bütün kanından arınması lazım. O yüzden çiğden yapacağımız için. Zaten kızartacağınız zaman da aynı şekilde olması lazım. Yani suyu durulanana kadar yıkıyoruz. Bakın bu şekilde oluyor. Ve şu aşamada şöyle biraz tuzlayarak 1 saatte buzdolabında bekleteceğiz. Tamamen kanını atmış olacak. Evet sevgili dostlar, hamsilerimizi 1 saat beklettik tuzlu suda. Bakın tamamen beyazlaşmaya başladılar. Kanını tamamen bırakmış bu şekilde. Birazdan süzdüreceğiz. Ondan sonraki aşamaya geçeceğiz efendim. Sevgili dostlar, balıklarımız tamamen süzüldü neredeyse. Hiç su kalmayacak kesinlikle, gördüğünüz gibi. Burada ne yapıyoruz bu aşamada? Hemen alıyoruz balıklarımızı. Şu şekilde bir peçetemize, kağıt havlumuza şu şekilde ya da ters gelecek şekilde diziyoruz. Sevgili dostlar, balıklarımız yeterince kurudu. Gördüğünüz gibi bu şekilde. Hiçbir şekilde su kalmayacak. Bu çok önemli, çok önemli. Özellikle söylüyorum. Hemen yer değiştiriyoruz borcamımızda. Şu şekilde balıklarımızı alabiliriz. Evet, aldık.
Hemen borcamımıza gördüğünüz gibi şu şekilde sırtları aşağı gelecek şekilde. Evet. 15 dakikada kaşarlarla geçti. Son durumumuz budur. Hemen alıyoruz fırınımızdan, hiç dinlendirmeden. Evet, olayımız budur. Gördüğünüz gibi 25 dakikaya yakın normal beşamel sosuyla pişirdik. 15 dakikaya yakın da kaşarlarıyla pişirdik. Kaşarlar da bu hale geldi. Biraz dinlendiriyoruz. Birazdan tadım aşamasında buluşuruz. Bizimle kalın. Tadarken de birlikte olalım. Evet sevgili dostlar, balıklarımızı gördüğünüz gibi dizdik borcamımıza. Fazla kalanlarını da şu yan taraflara üst üste gelmesin diye dizdim. Bu aşamada üzerlerini kaya tuzuyla bu şekilde tuzluyoruz. Şöyle üzerlerini kaplayacak bir şekilde ama. Bu şekilde tuzlamaya devam ediyoruz. Evet, orta bölümdekileri de tamamen tuzladık. Hiçbir şekilde açıklık kalmayacak şekilde şöyle tuzladık. Bu aşamamızda hemen streçleyip gördüğünüz gibi buzdolabımıza alacağız. 20 dakikada tuzuyla birlikte bekleteceğiz. Tuzu tamamen balıklar alsın diye. Bu şekilde bir 20 dakika buzdolabında bekleteceğiz ben. Evet sevgili dostlarım, balıklarımız dolapta beklerken tuzda biz de sosunu hazırlayalım. Hemen yarım çay bardağı sıvı yağımız var. Siz tezini tercih edebilirsiniz. Zeytinyağı. Ben zeytinyağı tercih ettim. Ayçiçek yağı da tercih edebilirsiniz. Karışık da yapabilirsiniz ikisini. Organik sirkem var. Üzüm sirkesi tercih etmenizi tavsiye ederim. Üzüm sirkemiz organik. Yarım çay bardağı. Evet, burada 1,5 limonumuz var. 1,5 limonu, limon suyu falan kesinlikle kullanmayın. Hemen sıkıyoruz. Evet, 1,5 limonumuzu da sıktık gördüğünüz gibi. Kesinlikle limon suyu falan kullanmayın. O bu işe yaramaz. Her şeyin organik olması lazım. Neticede yaptığınız şeyi yiyorsunuz. Çok önemli. Hemen bir çatal yardımıyla karıştırıyoruz.
Kesinlikle tuz kullanmıyoruz çünkü üstlerine geçecek kadar kullandığımız tuz yeterlidir. Çok da fazla tuzlu olmasını istemiyoruz. Sirke, limon, zeytinyağı işe yarayacak zaten. Balıklarımızı birazdan çıkartacağız. Üstüne sosumuzu vereceğiz. Sonra son dokunuşlarımızı yapacağız. Evet sevgili dostlar, balıklarımız bekledi 20 dakika tuzda. Hemen açıyoruz. Çok güzel bir kıvama gelmişler. Gördüğünüz gibi. Sosumuzdan hemen tamamen üstlerine geçecek kadar. Ben büyük bir kaşık kullanıyorum. Üstlerine geçecek kadar sosumuza buluşturuyoruz. Çok lezzetli bir tariftir. Çok lezzetli yapar balıkları. Gerçekten. Üstünü tamamen geçecek şekilde ekliyoruz sosumuzu. Bu sos sirke, limon balığımızı pişirecek. Zeytinyağı da çok güzel bir kıvam verecek. Evet sevgili dostlar, son dokunuşlar için karabiberimiz var. Tane karabiber. Evet, buradan birkaç tane karabiberimizi alıyoruz. Çok iyi tat verir. Aroma verir. İçerisine atıyoruz fazla olmamak kaydıyla. Evet, bu kadar yeterli. Tabii ki aroma için defne yaprağımız. 1, 2, 3 tane alıyoruz. Şöyle biraz dağıtarak. Çok iyi aroma verir. 2 tane yeterli. Evet, streç filmimizi alıyoruz. Bunu 5 saat, neticede 5 saat sonra pişmiş olacak. Tamamen balıklarımız hazır olacak ama bir gün bekletirseniz daha da güzel olur. Ben neticede bir gün bekleteceğim. Sonuç itibariyle beklettikten sonra tadım aşamasına geleceğiz.
Bakacağız. Son duruma bakacağız. Nasıl olmuş marine hamsi. Pişirmeden bu şekilde marine ederek nasıl olmuş bakacağız. Evet. Dolabımızda bekletiyoruz. 5 saatte de olur demiştim. Bir gün bekleteceğiz. Yarın son durumuna bakmak üzere görüşürüz. Hoşçakalın. Evet sevgili dostlar. Son durumumuza geldik. 5 saatte pişiyordu demiştim. Ben bir gün beklettim. İlk defa açıyorum. Gözünüzün önünde açıyorum. Evet, göründüğü gibi balıklarımız çok güzel olmuş. Kokusu bile çok güzel geliyor. Hemen eşime bir tane tattırıyorum.
Çok fresh, çok güzel. Ekşiliği, aroması.
Sirkesi, limonu, tuzu, zeytinyağı sızmayla birleşince defne yaprağı, karabiber. Bu şekilde. Gerçekten çok güzel olmuş. Tam bir meze. Aynı şekilde yaparsanız bu sonucu elde edersiniz sevgili dostlar. Evet. Bir tarifimizin daha sonuna geldik. Yaparsanız afiyet şeker olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, sağlıklı kalın.